Herkese merhaba. Bu videoda Nvidia yer paylaşımını yani alt Z tuşlarına aynı anda bastığımızda açılan bu ekranı nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşlem başlamak için başlata ya da arama yerine Nvidia yazıyoruz. İlk sırada çıkan arama sonucuna tıklıyoruz ve Nvidia uygulamasını açıyoruz. Açılan pencerede sol taraftan ayarlara giriyoruz. Son olarak ilk sıradaki Nvidia yer paylaşımı ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede Alt Z tuşlarına bastığımızda açılan yer paylaşımı ekranını kalıcı olarak kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.